Arkadaşlar herkese günaydın. İşte ilahi adalet mi diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Konya'da Ayşe Dırla ve Murat Hanlı 1 kilo eroinle yakalandı. Biz Ayşe eroin satıcısı. İşte bu işin altında Ayşe Dırla var derken kimse bizi dinlemiyordu, galaya almıyordu. Kadir kiralık katil derken de galaya almıyordunuz. Benim elimde şu anda belgeler var. Şu anda Cumhuriyet Başsavcılığına gideceğim ve televizyonlara açıklamalarda bulunacağım. Artık gerçekler ortaya çıksın. İlahi adalet işte bu. Arabada yakalanan 1 kilo eroinle birlikte Ayşe Dırla şu anda satıcı sıfatındadır. Ve yanındaki Murat Hanlı ile birlikte abimi öldürttürmüştür. Elimde bir sürü belge, delil, ses kaydı, konuşma vesaire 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 vardır. Her türlü her şey vardır elimde. Herkes şimdi beklesin, herkes sussun. Şu anda konuşma sırası bende.
Ben açılacak. Gereken bilgilendirme hepinize yapılacak, merak etmeyin. Şu anda yazıyorsunuz, çoğunuza cevap veremiyorum. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına gidiyorum çünkü. Elimizde bin türlü belge var. Kadir'in uyuşturucu bağımlısı olduğunu söylüyorlar. Ve buradan Antalya'dan Ayşe'nin evinden mal aldığını söyleyenler, görenler var. Abimi tanıdığını görenler, mahkemede şahitlik etmek isteyenler var. Ses kayıtları var. Mesajlaşma var Ayşe ile Murat'ın. En önemlisi o. Sahte hesaptan mesajlaşma var. IP ve e-mail adresinden bu çıkar. Ayşe sahte hesaptan diyor ki Kadir parka yerleşti Murat, haberin olsun. Murat diyor o it gelmek üzere, dikkatli ol seni görmesin. Biz diyorduk ki abimi birisi aradı evden çıkarttı diye. Murat nereden biliyor abimin parka geleceğini de? Ayşe diyor dikkat et o it gelmek üzere. Buradan aklınızı çalıştırın. Daha bilmediğiniz çok şey var. Suriyeli tanığın dedikleri var. Bekleyin herkes, herkes beklesin. Sağ olun.